Merhaba çocuklar. Şimdi yeni konumuza geçiyoruz. Dikdörtgen ve kare. Siz anaokulundan beri dikdörtgen ve karenin nasıl bir şekil olduğunu zaten biliyorsunuz. Ama şimdi e, özel olarak özelliklerine gireceğiz. E, daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz ve kareyi ve dikdörtgeni siz tamamen öğreneceksiniz artık. Açılarıyla birlikte, köşegenleriyle birlikte, kenarları, her şeyiyle birlikte e, bunun özelliklerini öğreneceksiniz ve sorularını yapmaya başlayacaksınız. E, yavaş yavaş geometrinin içine girmeye başlıyorsunuz. Ve başlayalım şimdi. Karşılıklı kenarları paralel. Paraleli biliyordunuz. Karşılıklı, hiçbir zaman kesişmeyen doğru parçalarının ya da doğruların paralel olduğu ifade ediliyordu. Karşılıklı kenarları paralel. Şunlara bakıyoruz. Ve eşit uzunlukta. Eşit mi bunlar? Evet, eşit. Eşitlik sembolü neydi? Aynı sembolü koyarsanız bunların eşiti. Mesela on santimetre ise karşısı da on santimetre. Burası beş santimetre ise burası da beş santimetre. Buradaki işaretler o anlama geliyordu. Aynı işaretten şuraya koyarsam burası beş ise burası da beş olmuş oluyor. Bu anlama geliyor. Peki eşit uzunlukta bütün iç açılarının ölçüsü doksan derece olan dörtgene dikdörtgen denir. Buradaki açılar kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit uzunluktaymış. Buna dikdörtgen denirmiş. Peki dikdörtgenin köşegenleri eşit uzunluktadır. Hemen köşegenlerini çizdiniz. Bir köşeden bir köşeye komşu olmayan köşeler, dikkat edin. Bunları yan yana olan köşeleri birleştirirseniz kenar elde ediliyordu. Ama karşısındakine birleştirirseniz köşegen olmuş oldu. Köşegenlerini çizdim. İki tane köşegenim var, dikkat edin. Dört tane değil. Şu bir, iki, üç, dört diye saymıyorsunuz. Bir köşeden bir köşeye. Bir. Bir köşeden bir köşeye iki. İki tane köşegenim var. Köşegenleri birbirine ortalar. Bu nasıl bir anlama geliyor? Birbirlerinin kesiştiği yer neresi? E noktası. Peki eşit olarak mı kesişiyor? Yani bakın bu köşegen yarı yarıya bölünmüş. Buradaki de köşegen yarı yarıya bölünmüş. O zaman biz buna ne diyoruz? Köşegenleri birbirine ortalar. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine ortalar. Tam ortaladı bakın, ortada. Kesişti anlamına geliyor. A B ile D C birbirine eşit. A B, D C eşit uzunlukları anlamına geliyor. Sorularda dikkat edin. Bunların her zaman okumanız gerekiyor. A D ile B C eşit. A D ile B C eşit. A B paralel D C'ye. A B paralel D C'ye. A D paralel, şu uzun kenar paralel B C'ye, şu uzun kenara. Peki buraya geldim. Yine aynı şekilde A C köşegeni B D köşegenine eşittir. Ve birbirini ortaladığı için de A, E, E, D, B, E, E, C şuradaki kısalar da birbirine eşit olmuş oldu. Peki şimdi özel bir dikdörtgene geçiş yapıyorum. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit dedik. Açıları doksan derece dedik. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel dedik. E bu kare içinde geçerli değil mi? Ama karenin tek bir özel durumu var. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit derken bütün kenarlar birbirine eşit olacak. Dikdörtgende iki tane uzun, iki tane kısamız vardı. Karede hepsi birbirine eşit olduğunda dikdörtgenin özel hali anlamına geliyor. Kare de bir dikdörtgen ama dikdörtgenin özel hali. Peki kare kenar uzunlukları eşit olan özel bir dikdörtgendir. Bu çok önemli. Burası çok önemli. Kare kenar uzunlukları eşit olan özel bir dikdörtgendir. Çünkü bütün özellikleri aslında kare içinde geçerli. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit, açıları doksan derece, karşılıklı kenarlar paralel. Hiç farklı bir şey söyledim mi dikdörtgenden? Hayır. Sadece bütün kenarlar eşit olduğunda kare olmuş oluyor bunun ismi. Peki şurada size zaten e, kenarların eşit olduğunu söylemiş. K N, N M, L M ve K L'nin açıları doksan derece. Bütün işaretler bakın aynı. Yani aynı uzunlukta o anlamına geliyor. Peki buraya geldim şimdi. Köşegenlerini çizmişiz. Köşegenleri çiziyoruz. Ve e, birim karelerde hep önceki konularda ne oluyordu? Köşegenden gittiğinizde kırk beş kırk beş ayırıyordu. kırk beş kırk beş doksan çünkü. Peki, peki dikdörtgende böyle bir şey mevcut mu? Hayır, değil. Çünkü siz dosya kağıdını kıvırdığınızda buradaki buradaki birleşirken bunlar birbirine üst üste gelmez deneyebilirsiniz. Çapraz bir şekilde şuradan tutun, hop şu köşeye doğru birleştirirseniz üst üste binmez. Ama kareyi birleştirirseniz hop yaparsanız böyle iki tanesini katlarsanız, şurası kat izi olsun. Katlarsanız buradaki de şu şekilde birbirinin üstüne biner hepsi. O zaman ne olmuş olur? Bir kere şurası doksan derece şeklinde kesişimi olur. Burası doksan derece mi? Hayır, değil. Burası doksan derece değil. Kare özel durumunu kapsıyor. kırk beş kırk beş ayırdı ve doksan derece şeklinde ne oldu? Kesiştiler.
Aynı şekilde burası e, köşegen birbirini ortaladı. Şuradakiyle şuradaki, şuradaki, şuradaki hepsi birbirine eşit oldu. Köşegenleri yani birbirine eşit olmuş oldu. Sorularda göreceğiz daha detaylı bir şekilde. Karenin köşegenleri eşit uzunluktadır. Evet. Köşegenleri birbirine dik keser ve ortalar. Dikdörtgenden farkı ne oldu? Dik kesmesi oldu. Özel bir durumu. Dik kesmesi oldu. Burada dik kesişmiyor. Köşegenler köşe açılarını iki eş parçaya ayırır. Evet. Tam olarak şu şekilde kırk beş kırk beşe ayırır. Ama dikdörtgende hayır. Mesela burası otuz olup burası altmış olabilir. Sorularıma geldim şimdi. K L M N dikdörtgeninde N P altı santimetredir. N P altı santim. Köşegenin yarısı, dikkat edin. Buna göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde dolduralım demiş. Şimdi bakalım. Burası altı ise diğerleri de nasıldı? altı santimetreydi. altı, altı, altı yazdım bunların üzerine. L P'yi sormuş. L P uzunluğu kaç santim? altı santimetre. P M'yi sormuş. altı santimetre. K P'yi sormuş. altı santimetre. K M'yi sormuş. K M. K'den M'ye kadar. altı burası, altı burası. altı, altı, on iki santimetre. Yani bir köşegenin uzunluğu kaç santimetreymiş? on iki santimetreymiş. Altılar yarısı, köşegenin yarısı. Dikkat edin. K L M açısının ölçüsü kaç derecedir? K L M. K L M. Dikdörtgenin bir köşesi kaç dereceydi? doksan dereceydi. Hemen yapıştırdım. M N K açısı. M N K. M N K şurası. Hop. Burası da doksan dereceydi. Bunu da yapıştırdım. İkinci soruma geldim şimdi. P R S T dörtgeni bir karedir. Buna göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde dolduralım demiş. İlk başta aşağıya bakmadan önce kare ile ilgili bildiğim bütün bilgileri ben üzerine yazacağım şimdi. Ee, P R kenarı ile R S kenarı birbirine eşit. T S kenarı birbirine eşit ve karşıdaki P T kenarı da birbirine eşit oldu. Şu dört tane kenarın birbirine eşit. Peki şuradaki köşegenlerimin uzunluğu birbirine eşit ve dik ortalıyordu karede, dikdörtgende değil ama karede bu şekilde ortalıyordu. Ve buradaki bütün kenarlar, kenarlar değil köşegenlerin yarıları birbirine eşit oldu. Peki şuradaki açı doksan dereceydi ama tam ikiye bölmüş oluyordu. Yarı yarıya bölüyordu. Ve buradaki açıların hepsi kırk beş, kırk beş, kırk beş olarak düşünebilirsiniz.
Peki başka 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 var mı? Başka yok. Bakalım. Birazdan görürüz. P N. P N. Köşegenin yarısı yani. N R'ye eşittir. N R köşegenin diğer yarısına eşit midir? Evet, eşittir. Doğru. T N. T N'ye bakalım. Köşegenin yarısı. N S. N S. Bunlar birbirine nasıldır? Eşittir. Peki P R T açısının ölçüsü P R T burada. Yani şurasının ölçüsü kaç derece? kırk beş derece. kırk beş derece. P N T, P N T. Şurası, şurasını soruyor size. Burası nasıldı? Dik açıydı. Dik kesişiyordu. doksan derece. P T S, P T S, P T S. Karenin bir köşesi kaç derece? doksan derece. Nereden nereye olduğu çok önemli bak. P T S diyor. P'den başladım. T'den devam ediyorum. T ortada olduğu için aslında T'nin olduğu yerde bir açıya bakacağım. P, T, N deseydi kırk beş olacaktı. P, T, S diyor ama yani şurasının hepsini soruyor. doksan derece olmuş oldu. T S R'ye bakıyorum. T S R. Burası da doksan derece. R N S. R N S. Nasıl kesişirlerdi? Dik kesişirlerdi. Burası da doksan oldu. N T S, N T S. Yani şurasının küçük açıyı soruyor şuradaki. kırk beş derece. Evet. Şimdi arka sayfaya bakalım bakalım neler varmış. Şuradaki sarı kutucuğa bakalım. Verilen dikdörtgende T Y ve V Z köşegenlerdir. T Y ve V Z köşegenlerdir. Buna göre aşağıdaki üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini yazınız demiş. Şimdi ilk başta ben eşitlikleri üzerine bir yazayım bunu, yerleştireyim. Buradaki kenarla buradaki kenar birbirine eşit. Buradaki kenarla buradaki kenar da birbirine eşit. Ve bunların hepsi birbirine eşitti.
Ve şuradaki uzun köşegenle şuradaki uzun köşegenle birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi bakalım benden ne istiyor? T O Z. T O Z. Yani şuradaki üçgen nasıl üçgendir diye soruyor bana. Baktım iki tane kenarı aynı çizgiden bahsediyor. İki tanesi aynı uzunluktaymış. Burası farklı uzunluktaymış. O zaman bu nasıl üçgen olur? İkizkenar üçgen olur. Bitti. İkizkenar. V O T. V O T. Bakıyorum şuradaki üçgenden bahsediyor. İki tane uzunluğum eşitmiş yine. Buradaki farklıymış. İki tanesi aynıysa yine aynısı ikizkenar olmuş oldu. Denden koydum. Yani ikizkenar anlamına geliyor. Burada da yazıyor. T V Y. T V Y. Şuradaki kocaman üçgenden bahsediyor. Burası bu kadar. Burası böyle. <clears throat> Ve şuradaki en uzun kenar, dikkat edin doksan derecenin karşısındaki kenar en uzun kenar oluyordu. O zaman hepsi birbirinden farklıysa bunların nasıl oldu? Çeşit kenar üçgen oldu. Y O Z, Y, Y, O, Z. Şuradaki üçgende iki tane kenarın uzunluğu tek çizgi olduğu için ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Evet, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.